Belki şu meşhur tırtıl örneğini duymuşsundur. Tırtıl kozasındayken tabii kelebek olmak istiyor. Kozasındayken eğer onun kozası böyle açılıp "ah bu tırtıla yazık, bir an önce kelebek olsun", o kadar uğraşıyor, kozadan çıkmaya çalışıyor, çaba sarf ediyor. O yüzden yardımcı olayım, kozasını deleyim, çıksın dediğin takdirde ne yapıyorsun? Aslında o tırtılın kelebek olma hevesini de baltalamış oluyorsun. Çünkü neden? O tırtılın çabalayıp o kozasını delmek için uğraşıp kaslarını geliştirmesi lazım. Kasları geliştiği takdirde ancak kelebek olup uçabiliyor tırtıl. Bu örneği niye veriyorum? Sen de eğer çocukluğunda zorluklar karşısında ailen tarafından sürekli çok fazla desteklendiysen, sana sorumluluk verilmediyse, üzerine titrenip problem yaşamandan çok korkulduysa belki bugün de sorumluluk almaktan, yeni bir şeylere başlamaktan, başarısız olmaktan çekiniyor olabilirsin. Özgüvenin yeterince oluşmamış, gelişmemiş olabilir. Böyle bir durumda ne oluyor? Yaşayacağın zorluklar karşısında abartılı korkuların olduğunu görüyorsun. Ve bunları aşmak için de belki de tam olarak neyle yüzleşeceğini anlaman gerekiyor. Yani belki de bunları yaşayan insanlarla konuşup bir plan yapman gerekiyor. Her safhasında o baş koyacağın yolda ne zorluklar yaşayacaksın? Bunları aşmak için hangi becerileri kendine katman lazım? Neleri aşman lazım gibi bir algıya sahip olman gerekiyor belki de. Çünkü genelde böyle zorluklar karşısındaki ilk duygumuz ondan korkmak, kaçmak olabiliyor. Kaçınmak, mümkün olduğunca onu ertelemek olabiliyor. Ama eğer sen bunlara hazırlıklı olursan, neyle karşılaşacağını bilirsen dirayetin de gelişecektir. İlerlemen kolaylaşacaktır. Burada diğer bir faktör de aslında o zorluk geldiğinde onu kabullenmek, ona gönüllü olmak. Yani bunun zaten herhangi bir başka birisi için de kolay olmayabileceğini hesaba katmak. Sadece senin için belki bu kadar kaygı uyandırmıyor. Senin için çok daha fazla uyandırsa da başkaları için de zor. Ve ne olması lazım? Demek ki senin biraz da orada kalmaya, orada oturmaya gönüllü olman lazım. Eğer çocukluğunda, misal veriyorum, öyle örnekler çoktur. Sürekli anne babanla ders çalıştıysan, onlar peşinden böyle seni orada tutmak için çabalayıp uğraştıysa belki onun başına oturduğunda çok sıkıcı gelebilir bu sana. Ama inadına onun başında oturman gerekiyor. Yine bunun normal olduğunu anlayıp canın sıkılsa bile orada oturup, bu bir iş olur, bir sınava hazırlık olabilir, her şey olabilir. Orada oturup o zorluğa katlanman gerekiyor. Zaman içerisinde göreceksin ki aslında Zihnin sana o zorluğu çok fazla hissettiriyor ki onun sana fayda sağlamayacağını düşünüyor. Yani oradan seni uzaklaştırırsa daha güvende olacağını zannediyor. Halbuki senin planların var. Orada oturmayı başarırsan zaman içerisinde zihnin şunu anlamaya başlıyor. Aa, bu kişi güvende. Demek bu kadar da yoğun bir tehlike yok ve aslında burada tek başına oturduğunda da bir şeyleri anlamaya başlıyor. Belki daha ağır olsa da ilerleyebiliyor. Demek ki ben artık onun yakasından yavaş yavaş düşmem lazım. Ama onun bunu anlaması için, seni rahatlatması için dediğim gibi senin biraz daha uğraşman lazım.